Merhaba arkadaşlar, bugün size Minecraft'ta End portalı göstereceğim. İnşallah sesimi alıyordur. 17.0 olması gerekiyor. 1.0.0 da olabilir. Başlayalım önce. Elektramızı giyelim. Çok seviyorum ben bunu. Nerede o? Önce End portalı alıyoruz. Sonra Ender gözü. Orada biraz da elektra ile uçacağız. Bunların hepsine ama içe bakması gerekiyor. Yoksa olmaz. Sonra küfür falan yazmayın. Sonuncuyu da koyunca açılıyor. Buradaki ejderhayı öldürürseniz size bol bol XP düşecek ve level atlayacaksınız işte. Burada doğduk. Garip. Nerede ki bu ejderha? Şurada olması gerekiyor. Canı gözüküyor. Kendisi nerede? Onun can toplayıcısı. Eğer bunları kırarsanız daha çok, yani daha kolay öldürürsünüz. Bakalım bakalım nerede lan bu? Ha, bunları kırınca eğer Survivor'dasınız okla kırın, yoksa ölürsünüz. Bakalım. Bir de elektrik. Göremiyorum ya. Nereye gitti ki? O giderse biz çağırırız. Tıklayamadım. Tamam. Çağırdım arkadaşlar. İşte uçuyor. O ikisi de geldi. Bakın tipsiz. Bunları nasıl içinden geçtiğini bilmiyorum. Eğer bunun can toplayıcılarının hepsini kırarsanız bazen böyle de geliyorlar. Burada vurmaya başlayın. Yani zaten hızlı düşer. Tabii çok güçlü olduğu için iteleyebiliyor. Wither'ı da göstereyim. Wither biliyorsunuzdur hepiniz. 3 başlı iskelet. Böyle koyuyorsunuz. Tamam mı? Sonra Wither kafası. Sonra bunu da koyamadım. Koyduğunuz zaman bu oluyor. Önce can toplayıcı. Tamam. Yani öldürmek biraz kolay.
Fazla uçtu, nereye gitti? Nerede ya? Böyle yapıyor, havalara falan uçuyor. Çok garip şey ya. Birazdan zaten Enderman'leri öldürmeye başlar. Elytra'yı kullanmak için şey yapmanız gerekiyor. Evet, arkadan göstereyim. Evet, görünüşümüz Iron Man. Iron Man modu zannedip indirdiğim şey sadece texture çıktı. İki kere tıklarsanız eğer kanatlar açılacaktır. Böyle de süzülebilirsiniz yani. Yukarıya uçmuyor ama olsun. Eğer beğenirseniz videoyu, yani 10 like gelirse bir dahaki ne hileli oyunlar çekeceğim. Minecraft'ın da hilelisi var. Can hilesi. Ölmüyorsunuz arkadaşlar. Sadece ölmeniz için şey gerekiyor. Açlığınızın çok olması gerekiyor. Clash Royale, Clash of Clans benzer uygulamalar mesela oyun isterseniz yorumlara yazın. O zaman çekeriz onun videosunu. Siz de bilgilenmiş olursunuz. Bugünlük bu kadar.